Bugün Epic Chef'e bakacağız.
Whoa!
Wow kardeşim.
Wabaho!
Anada baba how. Oo, denizdeymişiz. Evet, yanaştık. Burada yollarımız ayrılıyormuş. Ambrosia'ya geldik. Neden ana limanda inmedik diyor. Hadi bakalım iniyoruz. Hey! Saklanarak binmişiz anlaşılan. <laughs> Evet. Şimdi saat 6'ymış. Neler alabiliyor muyuz buralardan? Alamadık. Devam edelim. Ha, şurada bir şövalye var. Orada dur diyor. Ses, konuşma sesi. Kaptanla konuşmamız gerekiyor. Kaptan, bizi içeri almadılar. Kağıdımız yokmuş. Kaybol dedi bize. Kaptanla konuşamıyoruz. O zaman sol tarafa bakalım. O da inmiş olabilir belki. Burada da bir şövalye var. Buraya gireceğiz herhalde. Liman. Hello. Ne istiyorsun diyor bize. Giriş izni istiyoruz. Girişteki güvenlik sormuş. Gardiyan sormuş.
Biraz kızdırdık. Şu sandalyeye oturalım. Ziyaret sebebimizi soruyor şimdi. Şöyle böyle. <laughs> Buraya ilk defa geldim. Tamam. Adama kal geldi. <laughs> Şimdi güney kapısına gitmemiz gerekiyormuş. Buradan çıkalım. South Gate'e nasıl gideceğiz? Ha, buradaki gitmiş. İçeri girebiliriz. Girelim. O kavga sesleri geliyor. Duydunuz mu? Bak. O olay var. <laughs> Neler oluyor? Şehrin merkezine geldik. Bayağı olay var burada ya. Bakmasanız öyle, müdahale edin. Ben mi edeyim? Şimdi bunlar beni döver burada. Yok. Geçemiyorum. <laughs> Tamam, siz kapışmaya devam edin. <laughs> Burası güney kapısı mı? Batı kapısıymış burası. Güney bu tarafta. Burada bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Kasaba kafayı yemiş dostum. Evet, burası güney kapısı olmalı. Guard Station. İçeride olduğunu biliyorum. Of. Ödümü patlattın.
Hayda. Bana ayırdıkları bölgeye bakar mısın? Benimle dalga geçiyor olmalısın. Burası Villa Calamitosa'ymış. Üzgünüm ama evet. Sana söylemiştim diyor. Hayatımın en iyi günü diyor. Tamam. Bir lamba verdiler. Yani bu karanlıkta ancak al bakalım eline. Buraya koyabiliyor muyuz? Koyduk. Rüzgar sesine bak. Uuu. Uuu, çok çıkıyor. Bura niye kızarmış? Bakamıyorum. Buraya oturabiliyormuşuz. Claim. Piece of paper. Zamanı değilmiş. Devam edelim. Eve gidiyoruz şu an. Bura ne acayip bir yer ya. Evim evim güzel evim. Burada hep hayalet hikayeleri varmış. Bu evin benim olduğuna inanamıyorum diyor. Hadi bakalım. Oldukça karanlık. Hadi aydınlatalım diyor. Mumu yakalım. Başka aydınlatabileceğim bir yer var mı? Ocak var. Ha, mutfak. Tamam. Burada bir yer var mı? Yok. Üst kat var galiba. Şuraya çıkalım. Aynen. Şömine var burada. Heh, çok güzel oldu. Burada çalışma masam var. Burada bir küçük bir balkon var galiba. Buna zamanım yok diyor. Peki. Bu odaya geçiyorum. Heh, şurada da bir mum var. Tamam. Evi aydınlattık. Şimdi biraz uyuyalım. Yatağımız bu mu? Tahtada yatacağız. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Güzel bir uyku iyi gelecek. Günaydın. Evet, yeni kıyafetimiz geldi. Oo. Yeni swimsuit'imiz geldi yüzmek için. Bakalım. Nereye geldi onlar? Buradaki manzaraya bak. Göremiyor muyuz? Denize de bayağı yakınız. Çok güzel. Mutfağı kontrol et diyor. Gidelim. Karnımız aç. Yemek. Bana yemek verin. Yemek. Yemek. <laughs> Yemek. Bir yemeğimiz yok. Hop. Ne oldu? Dışarıdan bir gürültü geldi. Kontrol etsem iyi olur. Üstüme bir şey giysem daha iyi olur aslında önce. Böyle direkt şortla mı çıkacağız? Hadi bakalım. Ne gelmiş? Aa, bir şey olmuş burada. Bu ne? Oo. Unit K28'miş. Bu bölgenin sahibi sen misin diyor. Evet, sanırım benim. Bize ekmemiz gereken şeyleri söyledi. Yani büyümüşsün mü? Dinleyelim o zaman. Ne yapalım? Sorgulamıyoruz. Hala böyle ekeceğiz. Buraya mı ekeceğiz? Bakalım. Kazmamız var. Bunu ikiye alalım. Şu ışığı yerine koyabiliriz. Bunu nasıl yerine bırakıyoruz? Buradan nasıl alırım? Kısa yoldan almak için yapamadım. Neyse. Beceremedim onu. Şimdi buralara ekebiliyormuşum. Oo. Bayağı da uzağa ekiliyor. Ama ben böyle şuraya ekeceğim. Buraya. Tamam. Kaç tane ekeceğim?
6 tane ürünüm var. Her biri bir kutu bir kutu ekiliyor herhalde. Şöyle en yakınına koyalım. Ah, yanlış oldu. Bunu nasıl düzelteceğim? Düzeltebiliyor muyuz bunu? Düzeltmeyi bilmiyoruz. Ama orada dışarıda kalsın. Bu ne? Havuç. Havucu ektik. Grid XP varmış. 12 tane. Ben daha ekti. Aynen. 1 1 ekecekmiş. Patates ektik. Şimdi domates ekelim. Güzel. Bunları sulamamız gerekecek mi? İlla ki. Sadece yapmaya mı yarıyor? Kazıyor muyuz sadece? Digging. Tamam. Bunu kaldırabilsem güzel olur ya. Bunu biraz kaydı mouse, koyamadım. <clears throat> Neyse, bir boşluklu devam edelim. Burası böyle bir sıra boşluk kalır. Şimdi bunların büyümesini mi bekleyeceğim? O sırada şu arkadaşa bakalım. Senin oradan su mu alacağız? Tamam. Diktiğimizi söyledik. Aa, bize balta verdi. Şimdi ağaç kes diyor. Gidelim ağacımızı keselim. Bu ağacı keselim. Büyükçe bir ağaç. Vur bakalım. Odun aldık. Kaç tane kesmemiz gerekecek? Tek. Sanırım seviye atlamamız gerek. Bunu da kestik mi? Tamam. Evet, seviye atladık. Bu kadar yeter herhalde. Bir götürelim. Ağaçsız kalsın istemeyiz burası.
Şu kıyafeti nereden giyiyoruz ya? Bunu bulmamız lazım. How to play'den bir bakalım. Wardrobe. Gardıroba gitmemiz gerekiyormuş. O zaman gidelim ona. Evin içinde herhalde o. Yok. Önce görev böyle kaldık. <laughs> Önce görevleri bir yapalım. Sonra içeri girebilirsek giyeriz kıyafetimizi. Bize bir makine verdi. Ne makinesi? Tam anlamadım. Bir bakayım. Burada gözükmüyor. Small storage. Küçük bir kasa yapacağız sanırım. Yaparız. Yapı için X tuşuna bastım. Şuraya koyalım. Ya da yok, evin girişinde kötü durur. Şuraya koyalım. Bakalım. Yok, değilmiş. Tabela ama yok, fark etmez. Tabela o yöne bakıyor. İsim verebiliyor muyuz buna? Odunları koyabiliriz mesela. Tamam. Yaptığımızı söyleyelim. Bize odun kesmemiz için odun kesmek için sawmill açıldı. Burası tarla olsun. Köşede odun olsun. Madem ne kadar ihtiyacımız olacak bilmiyorum ama böyle koyalım. Ah, yapamıyorum. Niye? Ha, odun şimdi değil diye yapamıyorum. Önce kasadan alayım odunları. Buradan alıyorum. Kaç odun istiyor ona da bakalım. Hiç kontrol etmedik onları. 6 odun istiyormuş. Tam da o kadar odunumuz varmış. Koş bakalım. Koş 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 koş. Tamam, bu köşeye yapabilirsin. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi odun işleyemeyiz çünkü <laughs> ağaç kesmemiz gerekecek. Bir iki tane keselim, sonra görevi yaptık diyelim. Kendileri kesebiliyor muyuz? Yok. Bunu keselim. Bize verdiği görevlerle ilerliyoruz. O ne derse onu yapıyoruz. Yavaş yavaş evimizin etrafını inşa ediyoruz. Sonra bir restoran açacağız sanırım. O restoranı da işletmeye başlayacağız. Ama öncesinde daha geriden başlıyoruz. Yani bize kalan herhangi bir restoran yok. Biz onu baştan inşa ediyoruz.
Ektiğimiz sebzeleri toplayabilirsin dedi. Şimdi onları toplamaya gidiyoruz. Buradan buraya havuç ekmiştik. Havuçlarımızı alalım. Patates ekmiştik. Bir de domatesimiz var burada. Tamam. Bu sebzeler sanırım burada yazan sayı kadar çıkacak topraktan. Yani 12 idi. Bir kere topladım, 11 kere daha toplayabilirim. Yani güzel. Oldukça verimli ürünler. Peki bu topladıklarımı tekrardan ekebilir miyim? Fide olarak kullanabiliyor muyum? Ona da bir bakalım. Böylelikle ürünleri çoğaltmış oluruz bol bol. Bakalım ekiliyor mu buraya havuç? Buraya ekemedim. Yok. Bu ürün tekrar ekilmiyor. Söyleyelim şimdi topladığımızı. Ve yeni bir ürün verdi gene. Yemeği nasıl yapacağımızı öğrenecekmişiz. Bize tarif kitabı verdi. Çantamıza mı geldi kitap? Yok. Quest'e bakıyorum. Evin içindeymiş. Villanın içindeymiş. Kitap. Hazır eve giriyoruz. Üstümüzü de değiştirebiliriz. Gardırobu bulalım. Üst katta odamızdadır diye tahmin ediyorum. Hemen gidelim. Burada ha, çalışma masasıydı burası. Wardrobe yok galiba. Chest'in içinde mi? Yok. Ha, change clothes diyor. Buradaymış. Kendi kıyafetimiz. Bir de deniz şortumuz var burada. Kendi kıyafetimizi giyelim. Tamam. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Bakalım yemek kitabına. Zest'in maceraları devam ediyor. Evet. Şimdi burada nasıl yapacağımızı söylüyor. Öncelikle domatesleri seç diyor. Domatesi koydum. Tamam. Tamam. Şimdi karıştırmamız gerekiyor. Böyle güzelce karıştıralım. Dikkatli olmamız gerekiyormuş. Çok uzun süre pişmemesi gerekiyor.
Heh. Domatesi atıyoruz şimdi. Düşmesinler. Tamam. Şimdi ne eklememizi istiyor? Havuç. Havuç koyalım. İyi iş çıkardın diyor. Hadi bakalım. Bayağı güzel yemek yaptık. İki domates bir havuçtan beklenmedik bir performans. Koş orada alırız. Gösterelim bakalım beğenecek mi? De geldi. Oo, bir sürü experience verdi. Evet, yemek yapmasını öğrendik. Şimdi bunu yememiz lazım. Masada yememiz gerekiyormuş. Ayakta yiyemiyormuşuz. Tamam. Hemen masaya oturalım şuraya. Afiyet olsun. Çapur çupur çapur çupur. Hadi bakayım. Tamam. Zest'in seviyesi ilerledi. Bir sonraki Zest maceralarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.